Merhaba arkadaşlar. Buğday pilavı yapacağız. Meyhane pilavı olarak da geçiyor. Malzemelerimi sayayım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı, hemen hemen 2,5 da olabilir, tereyağı, 1 çorba kaşığı salça, yarım çorba kaşığı bu biber salçası, bu da domates salçası, bir tane büyük soğan ve bir tabak büyüklüğünde, yemek tabağı büyüklüğünde haşlanmış buğday. Birazcık da şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, sıvı yağ da olabilir. Hangisini kullanmak isterseniz. Evet arkadaşlar, soğanımızı doğradık. Küçük küçük olacak şekilde. Şimdi ocağımızın altına yakalım. Şöyle pilav tenceresi alalım. Yağımızı dökelim önce. Altını güzelce açalım. Sonra soğanımızı dökelim. Soğanımız pembeleşene kadar kavuruyoruz. Şöyle. Ben buğdayı bunda haşlamıştım. Buğdayı da haşlarken bu kıvama sıcak suyla da haşlayabilirsiniz. 3 su bardağı sıcak su koydum. Altı kısık şekilde yaparsanız buğdayınız tane tane güzel bir şekilde. Ama altı açık şekilde yaparsanız buğday böyle patlak verir. Lezzetli olmaz, lezzetli olmaz. Bakın tane tane böyle güzel, lezzetli bir şekilde elde edebilirsiniz. Ocağın altını iyice açıyorum. Soğanım kavrulana kadar. Evet, soğanlarımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi ben tereyağını döküyorum.
Tereyağı eriyene kadar yine altını açık bırakıyoruz. Ocağımızın altını herhangi bir şekilde kısmıyoruz. Evet, biraz böyle eriyince artık salçamızı da dökebiliriz. Bir kaşık biber salçası, yemek kaşığı. Yarım kaşık da domates salçası kullanmak isterseniz. İyice salçamızı da kavuralım. Salçamız da güzelce karıştıktan sonra şimdi buğdaylarımızı dökelim artık. Şöyle bir yemek kaşığı, yemek tabağı kadar buğdaylarımız var. Haşlanmış bir şekilde. Biraz da bunları kavuralım. 2 su bardağı haşlanmış su dökeceğiz üzerine. Bakın, bu renkten daha koyu bir kıvam isterseniz, daha koyu bir renk isterseniz salçanızı arttırın. Yani ben 1,5 yemek kaşığı koydum. Siz 2 yemek kaşığı koyun isterseniz, dilerseniz. Şimdi baharatlarımızı döküyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi ve pul biberimizi karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tepeleme, dolu dolu. Yine tuz ayarınızı kendiniz damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı karabiberim vardı. Pul biber atmak isterseniz de bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biber. Benim pul biberim çok da acı değildi. O yüzden böyle bize yeterli oluyor.
Evet, şimdi suyumuzu dökelim. 2 su bardağı şöyle. Kaynamış su döküyoruz, sıcak su. Evet, altı kısık bir şekilde. Biraz kaynadıktan sonra kapağını kapatırım. Altı kısık bir şekilde pişirmeyi bırakalım. Altı bir kez kısık şekilde şöyle bir kere falan karıştırın veya iki defa. Arada bakın. Bakalım, evet, suyunu çekti. Suyunu çektiğini nereden anlıyoruz? Böyle yapıyoruz. Düşmüyor. Pilavımız tamamdır. Birazcık dinlenmeye bırakalım. Sonra servisimizi yapabiliriz. Evet, şöyle pilavımız artık sunuma hazır. Afiyetler olsun.